Geliyorum geliyorum. Abi sen de çek kuzu göbeği, sana çekmedik.
Ha, bak, aha buradan benimkiyle de çek. Sen çekmeyecek kardeş.
Oo. Oo.
Ben de çekeyim.
Aha buralar. Kuzu göbeği, kuzu göbeği. Şu ufak, şu da var aynı şekilde. İyi ki dereden gidek dediniz vallahi.
Derede daha çok olur.
Al bakalım hocam.
Uf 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 uf, dur abi.
Evet. Sen kes Sefer abi, buldun evet. Gene Şurada.
Evet. Maşallah maşallah. Şuradan mı başlayak? Büyüğünden başlayak. Şöyle. Şu bir.
Evet.
Şu iki.
Evet.
Aha da üç.
Önünde de var iki tane abi.
Şuraya çevir hocam. Ha şunları da alak da.
Önündekinde gör. Önünde de iki tane var abi.
Alacağım hocam. Aha.
Evet.
Aha.
Evet abi. Şunu.
Şunu da alak.
Buraya kuyusuna düştük ya.
Kuyusuna düştük maşallah.
Daha çok vardır, iyi bakın.
Var mı?
İleride var gibi sanki.
Üç tane buldum abi.
Arkadaş.
Oo.
Aha.
Bak bak bak.
Aha.
Bak.
Aha. Aha.
Evet.
Aha da göbelek.
Göbeleklerde şöyle yakın çekelim.
Ya iyi ki buraya gelmişik. Vallahi.
Al abi. Benimkini kapatamıyorum bir türlü. Şöyle diyeyim.
Buldu orada da hocam.